Şimdi <clears throat> Px polinomunun Qx polinomuna bölünmesi durumunda derece nasıl bulunur ona bakalım. Bir de şurada ifade edeceğiz ama Px eşittir eşit değildir 0 olmak üzere P nx şeklinde ifade etmişiz ama şurayı yanlış yazmışız. Burası P üzeri nx şeklinde olacak. Eğer bu şekilde verilen bir polinom varsa bu polinomun derecesini bulurken Px'in derecesiyle buradaki kuvveti çarparak buluyoruz. Bundan daha önceki derslerde bahsetmiştik yine. Şimdi Px'in Qx'e bölünmesi durumunda ne yapıyoruz? Dereceyi nasıl buluyoruz? Bu sefer de yaptığımız işlem şu oluyor. Yukarıdaki polinomun derecesinden aşağıdaki polinomun derecesini çıkartıyoruz. Bu bize bölme işleminin derecesini vermiş olacaktır. Bakın örnek üzerinden bakalım. Px'in derecesine baktığınız zaman derece Px kaç olmuş oluyor? 4 olmuş oluyor. En büyük kuvvet bizim için dereceydi hatırlarsak. Qx'in derecesine bakarsak Qx'in derecesi de kaç oluyor? X'in en büyük kuvvetine bakıyorum burada kaç? 1. Dolayısıyla 1 olmuş oluyor. Benden ne istiyor? Px'i Qx'e böldüğümde oluşacak olan polinomun derecesini istiyor. Dolayısıyla ne yapıyorum? Px'in derecesinden Qx'in derecesini çıkarmam gerekiyor. 4'ten 1'i çıkarttım. Ne kalmış olacaktır? 3 kalmış olacaktır. Bu şekilde bulmuş oluruz. Böyle bir bölme işlemimiz verilmiş. Buna göre Px polinomunu bulmamızı istiyor. Hani klasik bölme işleminde yapmış olduğumuz işlem şeklinde düşünelim. Ben Px'i bulabilmek için yapmam gereken işlem ne? Şu iki ifadeyi çarpıyorum. Buradan bulmuş olduğum ifadeyi de şu kalanı ne yapıyordum? Ekliyordum. O zaman Px neye eşit olmuş oluyor? X artı 2 çarpı x eksi 4 artı 3 olmuş olacaktır. Bu işlemi yapacağım. Burada çarpma işlemi olduğuna göre dağılma özelliğini kullanırsam x çarpı x'ten x kare, x çarpı x 4'ten x 4x, 2x eksi 8 artı 3. Düzenleyelim. Dolayısıyla x kare eksi 4x artı 2x'ten eksi 2x eksi 8 artı 3'ten eksi 5 olarak biz px polinomunu bulmuş oluruz. Şimdi önemli olan kısımlardan bir tanesi polinomlarda kalan bulma. Polinomlarda kalan bulmayı nasıl yaparız? Ona bakalım. Px polinomunun ax artı b ile bölümünden kalacak olan kalanı nasıl buluruz? Ki kalan bulma önemlidir. Özellikle üniversite sınavında da polinomlarla ilgili çıkacak olan soruların çoğunluğu kalan bulmayla ilgili karşınıza çıkar. Şimdi Px polinomunun ax artı b'ye bölümünden bölümümüz bx, kalanımız Var. Bizden bu kalan istiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Px polinomu neye eşit olmuş oluyor buradan? Ax artı b çarpı bx artı kalan şeklinde olmuş oluyor. Benden ne istiyor? Kalanı istiyor. Kalanı bulabilmek için benim ne yapmam gerekiyor? Şu kısımdan kurtulmam gerekiyor. Yani ben şu kısmı 0 yaparsam geriye sadece ne kalmış oluyor? Kalan kalmış oluyor. O zaman burayı 0 yapabilmem buradaki çarpanlardan bir tanesini 0 yapmamdan geçer ki bana bx'i vermeyecek. Bana ax artı b'yi vermiş olacak. Neye bölmem gerektiğini verecek. O yüzden ne yapıyorum? Ax artı b'yi 0'a eşitliyorum. Dolayısıyla buradan x eşittir eksi b bölü a gelmiş olacaktır. Bunu getirip burada x gördüğüm yerlere yazarsam burası 0 olacağı için gitti. Bakın geriye sadece ne kalmış olacaktır? Kalan ifadesi kalmış olacaktır. Bu şekilde kalanı bulmuş oluyoruz. Bakın. Ax artı b'yi 0 yaptık. X gördüğümüz yere x'i b bölü a yazıyoruz. Bu bize neyi vermiş olacaktır? Px polinomunun ax artı b ile bölümünden kalanı vermiş olacaktır. Örnek üzerinden bakalım, daha net bir şekilde anlayacaksınızdır. <clears throat> Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı bulmamızı istemiş bizden. Şimdi şöyle yazalım öncelikle. Px'i x eksi 2'ye bölmemi istiyor. Bir bölüm oluşuyor. Bir de ne oluşacak? Kalan oluşacak. Benden ne istiyor? Bu kalan istiyor. Şimdi kalanı bulmam için ne yapmam gerektiğini öncelikle düşünmem gerekiyor. Bakın dikkat edin. Px eşittir ne oluyordu buradan? X eksi 2 çarpı bx artı kalan. Şimdi kalanı bulmak için benim şu kısımdan kurtulmam gerekiyor. Bu kısımdan kurtulabilmemin yolu neydi? Şuradaki ifadeyi sıfıra eşitlemekti. X eksi 2'yi sıfıra eşitlersem x eşittir 2. Yani ben şu ifadede bakın burada buna özellikle dikkat edin. Birazdan başka tip sorular çözdüğümüzde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burada x yerine ne yazıyoruz? 2 yazacağız. X gördüğüm yere ben 2 yazarsam burası 0 olduğu için bakın gitti. Geri ne kalmış oldu? Kalan kalmış oldu. Yani benim px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı bulabilmek için bulmam gereken şey ne? P2. P2'yi nereden bulacağım? Bana vermiş olduğu şu polinomdan bulacağım. Ne yapmam istiyor? Parantez içerisine 2 yapmam istiyor. Parantez içerisinin 2 olması demek burada parantez içerisinde x olduğuna göre x gördüğüm yere 2 yazmam demektir. X gördüğüm yerlere 2 yazarsam ne oluyor? 3 çarpı 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 eksi 5 şeklinde olmuş oluyor.
İşlem yaparsak artık biz kalanı bulmuş oluyoruz. 4 çarpı 3'ten 12 artı 8 eksi 5, dolayısıyla P2 değeri ne kalmış oluyor? 15 kalmış olacaktır. Bu da bize x eksi 2 ile bölümünden kalanı vermiş olacaktır.